Bugün on dört Mayıs iki bin on altı Cumartesi, Satürn günündeyiz. Güne Aslan burcunda boşlukta başlayan Ay sekiz elli birde Başak burcuna geçecek. Titiz ve hassas enerjiler sağlık ve hijyen konularını öne çıkarabilir. Mükemmelliyetçi yaklaşımlar çevremize karşı aşırı eleştirel davranmamıza neden olabilir. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Yay burcundaki Mars'la kare açı yapacak. Ruhsal ve bedensel daha hassas olabileceğimiz bu saatlerde temkinli hareket etmeli, İlişkilerimizde oluşabilecek ani gerilimlere dikkat etmeliyiz. Boğa burcundaki Venüs ve Oğlak burcundaki Plüton arasındaki üçgen açı, maddi manevi güven ve güç ihtiyacımızı arttırırken bunu sağlayacak yardım ve fırsatları da sağlayabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.